Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber körüpü çekilişi, dev çekiliş olarak size çekiliş yaptım. Çekilişe verilen arkadaşımız burada. Evet. Şimdi arkadaşımızla size yapacağız. Kendisi çekilişe katıldı. Evet. Şimdi bana söylediğim gibi ona gökkuşağı petini vereceğim. Sana bir hediyem var. Evet, direkt ne isterse onu onaylayacağız, değil mi? Evet.
Evet.
Büşra da geldi.
Evet arkadaşlar, dev çekiliş.
Evet arkadaşlar, siz de katılmak istiyorsanız isminizi ve adınızı yazmayı unutmayın.
Bir de Köröpür de kazanmıştı.
Evet.
Köröpür de kazandı.
Yazalım. Vay. Vay, tebrikler, kazandın. Beğendi. Evet arkadaşlar, beğendim.
Bir de Köröpür de.
Evet arkadaşlar, böyle.
Evet arkadaşlar, Köröpür de veriyoruz.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız kendisi çekilişe katıldı. Uçabiliyor. Evet arkadaşlar, arkadaşımız çekilişe katıldı. Ve dev çekilişte ismini ve adresini yazdı ve çekilişe katıldı.
Uçuyor.
Evet. Bence de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ama isterseniz siz de ilk önce abone olup like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çekilişe katılmak için. Şimdi ikinci hediyem de ona farklı bir tane göstermem gerekiyordu. Uçtu, nereye gitti acaba? Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Nereye kadar gitti?
Yukarı.
Orada.
Köröpür de vereceğiz.
<laughs> Arkadaşlar nerede uçuyor? Dur bir arkadaşlar. Eğer siz de katılmak istiyorsanız, yani size çekiliş vermek için. Evet, şimdi takas edelim. İkinci hediyemizi de verelim. Çünkü çekilişe katıldığı için ismini ve adınızı yazdı. Evet, değil mi Büşra?
Evet.
Arkadaşlar ilk önce abone olup like atmanız gerekiyor. Eğer abone olup like atarsanız çekilişe katılırsınız. Değil mi Büşra?
Evet.
Şimdi niye takas edilmiyor oradan oraya? Dur ben onun yanına gideyim. Şimdi evet arkadaşlar.
Sana bir hediyem var yine de.
Evet, uçan bir petim var mı benim? Ha, ne oldu mesela? Evet. Onun yanına gidiyoruz arkadaşlar.
Sana bir hediyem vardı.
Evet, şimdi sana bir hediyem var. Takas ediyoruz direkt. Evet, hediye etti. Sana bir hediyem var. Şimdi o bir tane çekiş olarak şunu istemiş. Değil mi Büşra? Bizi arattı hatta. Şunu koyacağız direkt. Neredeydi o? Ha. Hipoktit tavşan. Evet. Vay, tebrikler, kazandın. Sana bir hediyem var.
Vay. Tamam. Tamam mı? Evet. Direkt onaylıyoruz arkadaşlar.
Ve diğer
Evet. Arkadaşlar siz de kazanmayı unutmayın. Ben size bir sürü çekilişler yapacağım. İşte siz de istiyorsunuz.
Körüpüyü de verelim. Bitti.
Evet. Şimdi kucağımıza taşıyalım onu. Evet arkadaşlar.
Gelmedi. Petin işte burada.
Bekliyordur. Bakın arkadaşlar, size gördüğümüz gibi. Yani açıkçası da bunu da ona verdiğim için tamam mı yani, beğendin mi? Evet arkadaşlar. Böyle evet, Kerip'in hediyesi vardı.
Körüpüyü de verelim.
Çünkü bize çekilişe katıldığını da söyledi. Bize bunu da verdik ona. Diğer çekilişimize geçelim. Şimdi Kerip çekilişi. Yazalım. Vay, tebrikler kazandın. Sana bir hediyem var. Evet. Körüp'e gidiyoruz şimdi. Evet, Körüp neredeydi? Evet. Vay, tebrikler kazandın. Sana bir hediyem var. Tamam mı? Arkadaşlar bakın, ilk körüp alan kişimiz buydu. Evet. Tamam mı?
Bir tane arkadaşıma verecektik.
Evet. Sana bir hediyem var. İşte şimdi onaylıyoruz arkadaşlar. Eğer hangi pete verdiğine göre biz de onu isterseniz vereceğiz arkadaşlar.
Aynen. Hı.
Evet.
Keropi'yi de veriyoruz.
Tamam mı? Evet böyle. Eğer siz de istiyorsanız biz böyle bu teşekkürler diyor. Canım. Canım yazmak yok mu ya? Evet.
Video oynuyoruz. Video oynuyoruz.
Evet. Yo de. Herhalde V
Video.
V. Seviyorum. Herhangi. Evet. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Çekilişimizi verdik. Şimdi ne oldu ki? Sorun ne?
Galiba çirkin peti kalmadı.
Sanırım öyle. Peti kalmadı çünkü 7. seviye.
Anladım.
Anlamadım ya.
Arkadaşlar ona körüp vereceğiz. Ama iki arkadaşımız bu oldu. Ona gerçekten çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar Masa bana Snapchat'ten attı ki sadece iki tane dersi peti var. Bir tane de blueberry'si varmış. Hem de üçüncü seviye.
Evet, sana bir hediyem var. Vay, tebrikler, kazandım. Evet arkadaşlar, böyle eğer siz de istiyorsanız böyle çekilişler devam edeceğiz. Sizlerle gibi. Yahu buna tek arkadaşlar bu arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. Abone ol ve like attı için gerçekten çok teşekkür ederiz. Ona teşekkür ettiğimiz için gerçekten çok mutluyuz. Bize şey yaptığını söyledi. Evet, şimdi arkadaşımıza hediyemizi veriyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de istiyorsunuz bunların devamını. Bir sürü çekiliş yapmamı istiyorsunuz. İlk önce kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Abone ol.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hediyemizi verdik arkadaşımıza. Arkadaşımız da uçuyor arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye.